Sen benim kaderimsin, sen benim nefesim, dünyalara değişilmezsin. Sen benim alın yazım, sen evimin direği, kalbimin tek gerçeğisin. Sen benim kaderimsin, sen benim nefesim, dünyalara değişilmezsin. Sen benim alın yazım, sen evimin direği, kalbimin tek gerçeğisin. Varsın gelsin bildiği gibi hayat, baş koyduk bu yola biz herkese inat. Sen benim kıymetlimsin. Ben senle yeniden doğdum, aşkı gözlerinde buldum. Ömrüm senle son bulsun. Sen benim kıymetlimsin. Ben senle yeniden doğdum, aşkı gözlerinde buldum. Ömrüm senle son bulsun. Sen benim kıymetlimsin. Sen benim kıymetlimsin. Sen benim kıymetlimsin. Saçım olmadı mı?
Olmadı resmen.
<laughs> Bak bak. Biri yorum yapsın. Bunlar ne anlar? Aa, olur. Burası da ekran değil mi?
Her yer ekran.
Tamam. O açı da beni çok şişko gösteriyor ya. Şuradan çekemiyorum. Ben hazır mıyım? Hiç kimse sormuyor.
Sen ne yapacaksın açıyı? Sen şarkını söyle geç, tamam işte.
Ama bana bak. Sen yürek mi yedin lan bugün?
Dakika kaç dakika? Çünkü üç buçuk dakikalık kayıt yerimiz kaldı.
Hastır. Hadi.
İki.
Bir, sıfır.
Bitti İyi mi saçlar?
<laughs>
Evet evet okey.
Ben bu şekilde şartlarda ağlayamam yalnız şarkıda.
Şekilde.
He?
Ya orada otururken şeylerin.
Sesi kapatabilirsin.
Lan bu hakikaten bu sanatçılarla uğraşılmazmış ya. Bu
Ağacını mı yaktın? Aşkı gözlerinde buldum. Sen benim kaderimsin, sen benim nefesim, kalbimin tek gerçeğisin. Si, kıymetlimsin.
Aynen bir yani lehçeyle alakalı sadece.
Evet, aynen.
Kayıttayım.
<clears throat> Ben hazır mıyım? Hiç kimse sormuyor.